Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz sarı ve kırmızı biberimizden saksı yapacağız. Kendi tohumunu kendi içerisinde yeşillendirmeye çalışacağız. Şimdi onları keserek ve hazırlayarak devam edelim. Biberlerimizi kestikten sonra içinde tohumlarını bu şekilde görebilirsiniz. Bu şekilde üstten kesiyoruz ve tohumları içinde kalıyor. Toprağı içine özenle yerleştireceğiz. Sonrasında sarı ve kırmızı iki tane biber saksımız olacak. Devam edelim. Şimdi biberlerimizin içine toprağı kenardan kenardan az az koyarak tohumların dibe çökmesini engelleyeceğiz. Çünkü yüzeye iki santim olması gerekiyor tohumların ki yeşerebilsin. Evet. Bu şekilde dikkatlice toprağımızı içine yerleştiriyoruz. Bazı tohumlar her şeye rağmen aşağıya düşecektir ama kalanlar bize yeter. Hem kamera kullanıp hem de iş yapmak özellikle benim gibi el becerileri zayıf olan birisi için zor. O nedenle bazı görüntü kaymaları olursa şimdiden özür diliyorum. İşin özünü anladığınızı düşünüyorum. Zaten çok basit bir şey işlem. Evet. Toprağımızı bu şekilde yerleştirdik. Bunun üzerine ek olarak yapacağımız bir şey daha var. O da üzerlerine çay posası serpmek. Hem nemli tutması hem de beslemesi açısından filizlenme süresini, yeşerme süresini hızlandıracaktır. Aynı şekilde Burayı da öyle yapıyoruz. Toprağımız çok ıslak, yağmurlu bir dönemdeyiz. Bugün de çok yağmur yağdı. Şimdi yeni yeni duruldu. O nedenle çamurumsu bir toprağımız var. Bu aynı zamanda avantaj tabii. Yani bunu şikayet için söylemiyorum. Çok güzel bir toprağımız var ama bu toprakta çok güzel biberler, biberler yetiştireceğiz. Evet. Tamam. İki biberimiz şimdilik hazırlamamız yeterli. Artık siz nasıl hazırlanacağını öğrendiniz. Üzerine su uygulayarak bir kenara kaldıracağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, çinilerimizin son hali de bu. Onları keyifle izleyeceğiz. İnşallah meyvelerini de keyifle yeriz.